Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars videosu çekiyorum. Evet, gene kendi hesabımdayım. Arkadaşlar, bana çok güzel bir şey geldi. Kutudan Penny çıktı. Evet, gördüğünüz gibi Penny. Penny'yi çok seviyorum. Evet ve size güzel bir haberim daha var. Bugün hep espri yapacağım. Espri yapacağız, espri söyleyeceğiz. Gülelim arada, değil mi yani? Evet, etkinliğime tek hesaplaşma seçeceğim. Oynuyorum.
Pişmemiş hamburger ne denir?
Ne denir?
Hamburger.
<laughs> Komik değildi bence.
Bunu seç.
Bir tane daha gelsin hadi.
Ormanda aniden karşısına çakal çıkan adam hoş çakal deyip koşarak kaçmaya başlamış.
<laughs> Bu komikti bence arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Ve bildiğiniz başka esprileri de yorumlara yazın. Şu anda ölme ihtimalim yüzde doksan dokuz. Aha, benim ikizimi buldum arkadaşlar. El Primo. Yenildim, neyse. Hadi bakalım, bir tane espri gelsin.
Sevgilisi olmayanlar ne yapsın?
Ne yapsın?
Bul aşık makinesi yapsın.
<laughs> Hmm.
Evet arkadaşlar, bugünkü en komik espriyi söyleyeceğim. Az sonra.
Evet. Birazdan o da gelecek. Görevlerime bakacağım şimdi. El Primo ile görevim var mı?
Bekle, bekle, senin bir sürü görevin var ya. Alo. Cool bak. Git bununla bir kere oyna.
Evet arkadaşlar, söylemedim ama yanımda kuzenlerim var. Ayşe, Erva ile Ahmet.
Evet, ben Ahmet'im. Bir espri söyleyeceğim şimdi.
Tamam, söyle bakalım.
Berber çok konuşup müşterisi dayanamayıp kısa kes demiş. Deyince berber adamın saçını kısa kesmiş.
<laughs> Komikti ama eksi iki yedim ya. Neyse.
Eksi iki ne tek?
Evet arkadaşlar.
Eksi iki demek mi? Ahmet'e eksi altı yiyor. Evet. Bir kere ben oynadım. Bir kere ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar, bir tane daha espri söylüyoruz. Adamın biri düğüne gitmiş. Kapıda kız tarafı mısınız, erkek tarafı mısınız diye sormuşlar. Sormuşlar. Adam ben taraf tutmuyorum, iyi olan kazansın diye cevap vermiş. <laughs> Komik bulan yorumlara yaz. Ve videoma yorum yapıp hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun artık.
Evet, dört kare dört kişi kaldı. Sizce ben bunları alır mıyım? Alırsam bin euro verin. Şu Poco, şu Poco'yu kısa keselim. Saçını da kısa kesin.
Evet. Şimdi bir espri daha söylüyorum. Her şeyi bilen ördeğe ne denir? Bilen Ducks. Anladınız mı Ducks? Anlamadınız. Link link link.
Oha! Öl lan öl. Ben birinci olurum Brawl Stars'ta.
Bizim Sultan abla çok güçlü. Bizim takımda bir oynayan kız var, çok güçlü ya.
Kuzenim çok iyi oynadın. beş yüz tane şey aldın hatta.
Benim kuzenim daha iyi. Benim kuzenim sizden daha iyi. Ne çıktı sana?
Evet, size bir tane daha bilmece.
Ben fakirlerle oynamıyorum.
Arkadaşlar son esprimi yapıyorum. Evet, bunu
Az yanan muna, muma ne denir? Minimum.
<laughs> ha ha ha. Bence gerçekten komikti. Evet arkadaşlar, bu son elimiz, gitmem lazım. Videomuz birazcık kısa oldu. Ama maalesef ki maalesef kısa yapmak zorundaydım.
Şöyle kimse beni yakından alamaz. Evet arkadaşlar, size önemli bir bilgi paylaşacağım. Bunu kimse ama kimse yakından alamaz. Bunu unutmayın. Abi tavsiyesi veriyorum burada.
Adam hala beni meydanda arıyor.
Lütfen sesli olun, ben kaybedebilirim.
Benim dükkan da açık değil.
Arkadaşlar kardeşimin sesini duydunuz.
Mızıkçı birazcık. Kabul etmem lazım.
Nereye gidiyor ya takım arkadaşım?
Bu adam kötü oynuyor. Evet. Benim adım Verildi Bul'dur. Verildi Bul.
Çok çabuk ölüyor.
Çünkü adamlar çok güçlü. Bizim adam.
Neyse ikinci olduk. Eksi yemedik ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Hoşçakalın.